İşte rüzgar saçımda bir ateş içimde, çünkü bir şey başlıyor. Çözülecek bir gizem, bir heyecan gerek. Ne güzel esiyor Meltem, İzlemeliyim nasıl bilemem. Ulaşacağım ona, saçımda rüzgarla.
Karma karışık. Sekiz yıl önce.
Ah, tanrım.
Eller yukarı. Bu bir soygundur. Oo, ne koydunuz krakere? Havyar mı o?
Çabuk at bu tarafa.
Hı?
Uuu, izninizle. Anşante.
Ah, kusura bakmayın. Baronun emirleri.
Ah, olamaz. Yine o sahtekar baron. Ama kimse bizden başkasının eşyasını alıp öylece çekip gidemez. Hiç kimse.
Boş ver, sonra yakalarız. Şu an daha büyük sıkıntılarımız var.
Ortalık güvenli mi bir baksan.
Hayır, pek değilmiş.
Günümüz.
Korona yetimlerine destek olun. Yapacağınız her bağış buna ihtiyacı olan bir çocuğa gülümseme olacak. Öyle değil mi Eugene?
İyi söyledin sarışınım. Bu benim için de çok önemli. Pek çok çocuk açlık çekiyor. Bir kısmı da suça bulaşmak zorunda kalıyor.
Hı hı.
Hmm.
Eugene, her şey yolunda mı?
Ha? Evet. Evet, yolunda.
Herkes çok cömert davrandı. Şu giysilere, oyuncaklara bir bak. Bir de... Aa, sakal mı? Ha?
Teşekkür ederim. Ben de tam bunu arıyordum. Aa!
Aa, hadi sarışınım. Hemen seni saraya götürelim.
Aa, o adam da kim?
Aslına bakarsan bilmiyorum ve içimden bir ses durup sormayın diyor.
Ah.
Ah!
Ah.
Ah, çıkmaz sokak.
Rapunzel, saksı hemen.
<laughs> Yakalandın Ryder. Tanrım, yüzündeki ifadeyi bir... Oh!
Al sana. Kolaysa şimdi takip et. Hı.
Aslında ben saksıya saklan demek istemiştim ama.
Oh, oh.
Prenses Rapunzel, tanıştırayım. Lance Strongbow.
Nasılsınız? İşte böyle prenses. Solumda kızgın savaş lordu, sağımda saldırgan kurtlar, elimde altın sikkelerle orada öylece kalmışken sadık ortağım Flynn Rider neredeydi dersiniz? Meğer bizim savaş lordunun iki kızı varmış.
Ve o gün ikisi de çok uzaklarda tatildelermiş.
Ay yapma Eugene. Kalede büyümüş olabilirim ama zekamı hafife alma.
Söyler misiniz, sizin gibi değerli,